That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
Merhabalar arkadaşlar, ben Efe, bugün sizlerle yepyeni bir Game Dev Tycoon bölümünde daha beraberiz. Bugün Game Dev Tycoon'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Staff list bakın. Bu benim. Antrenman. Tamam hocam, tamam ya. Hiçbiri olmuyor. Ha, research puanımız yok. Neyse, o zaman ne yapalım? Yeni bir oyun üretmeye başlayalım. Herkes için büyük top 2 vampir yok, şey olsun, time travel, yani şey, zamanda gezi olsun ismi de. Picture zamanda gezi, aksiyon mu, macera mı, simülasyon mu? Düşündürücü. Aksiyon değil, macera. Sesi çıkartacağım. O motordan çıkartacağım ve next. Tabii her şeyin en iyisi. Şuraya da bir adam alırız birazdan. Hadi yavrucaklar, haydi. Haydi oğlum, haydi. Böyle verebiliyoruz. Stop here. Şunu versek. Design. Ben burada daha iyiymişim. Lan ben ne yapıyorum? He. Teknoloji bölümünü buna bırakalım. Design bölümünü ben alayım. En ver. Değil mi? Roman'ı sen bunu al kardeşim. Ben bunu alayım. Sen de design bunu al. Karışık lan. Üretin üretin. Çatır çatır. Bir dakika, biz az önce bir şey yapmadık değil mi? Diyaloglar değil. Aynen şöyle bir şey.
Teknoloji bende. Yok, teknoloji bunda. Design bende. Hadi sen de şunu al ya, sana boş kalma, devam. Mesela düzenlemedik. Ben oraya atladım. Neyse. Lan tamam, bana ne ya, CD midi takılıyormuş herhalde, onu diyor. Ha, amin amin. Hadi, hadi şey yapalım. Haydi ya haydi geç ya, istemiyorum endüstrinin evini ya. Tövbe yarabbim tövbe. Hey baloncuna kurban olurum oğlum. Dünya düzenli grafikler biraz son çok önemli. Şimdi teknoloji gider, teknolojiye girer yok. O zaman ben alayım. Ben şimdi teknoloji sana veriyorum o zaman direkt. Design. Bunu benim almam lazım. Sen ya ulan dur, yanlış şey yaptık. Ronnie Garamel miydi? Evet. Yanlış kişiye verdik ya, bak şimdi. Olmadı ya. Neyse, devam devam devam. Test bilmem ne yoktu market dedi. Şu saracak kılığa bak bak bak. İş yerine gelme şeysi baba. Terbiyesiz herif. Terbiyesiz adam. Terbiyesiz adam. Finish dedik. Rekorlar arda arda. Ey yavrum ey benim be. Oyunu çıkar. Oha, eksiye düştük. Oo tamam, güzel. Güzel oyun yaptık çocuklar, aferin bize. Mükemmel dedi. Of abi çok iyi oyun. Tamam güzel. Sattık bundan da güzel olarak. Tamam hocam devam. Of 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 of. 3 oyunum 761K. 5 oyunum mu ne? 761K satmış toplam. Çok güzel be. Hayır ne? Ha, kovacağız galiba. Bu ne? Budget falan. Looking falan. Staff list bakalım. Bende sorun yok bak. Bu adam teknolojici. Bu ortadan. Şu biraz design yükledim David'ciğime. David Romacım gel. Design. Hangisi design hocam? Bak şu en iyisi. Güzel sattı bu oyunda. 50K'yı geçerse gene iyi. Sen de bir antrenman yap hocam.
Lan dur dur dur. Yanlış oldu. Hadi bakalım herkes biraz çalışsın. Ne dedi anlamadım ya. Boşver. Bu adam bak fulleniyor görüyorsunuz. Çubı çubı. Güzel. En sevdiğimiz şey. Herkeste artış var. Herkeste artış. Kimisinin teknolojisi, kimisinin hızı, kimisinin research'ı. Ama herkes gelişiyor. Önemli olan da bu. Yok, fire etmeyeceğim sana. 46.299 satmış. Çok güzel. Senin bir şey bitsin hocam. Ben neye bastım lan öyle? Design teknolojisi, designci adam lazım. Yoksa 20K'mız yok lan. Çok fakiriz. Şimdi ne? Dur bir araştırma yapalım. Tür araştırması yapalım. Mystery City. Şehirli bir şey çıksın o zaman. Şunlar sıkılıyor galiba. Nasıl yapacağız ki? Onu öğreneceğim ben. Diğer bölüme kadar onu. Sen de bacatıyorsun. He, sen de bacatıyorsun. Onları dinlenmeye yolluyorsun. Sen de bir sen de bacatıyorsun. Ne dedin? Bunlar dinleniyor bak. Mesela bu full dinlendi. Sıkılmadı. Bu da dinleniyor. Bu da dinleniyor. Bu da dinlenmesi bitirdi. Sen de geldi. David babacım. Teşekkürler. Thank you. Oyun dünyası teşekkür şey değil. 248 puan kazanmışız. Kontrat yapalım mı? Diğer türlü işin içinden çıkalım. Güzel. Baksana çok fena olmaya başladı buralar. Hocam basın teknolojiyi üstüne üstüne yavrum benim. Bir kontrat bu bak. Çatır çatır kontrat yapalım. Bas design hocam, bas design'ı. Abi çok iyi bir şey bu. Çatır çatır. Agree tabii, agree. En kısa zamanda geri ödeyeceğiz hocam. Bir tane daha kontrat yapalım. Şu çok iyi veriyormuş lan database. Clean up database.
Database temizleme galiba. Yani data büyük data temizleme tarzı bir şey bu. Yükleyen teknolojiye en iyi olduğumuz alan. Teknoloji yüklen hocam. Yüklen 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 yüklen. Çatır çutur geç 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 geç. Hey yavrum benim adamsınız siz. Çalışanlarımla gurur duyuyorum. Pick to Pick City Everyone gençlere yönelik şehir life değil tabii ki de şehir hayatı. Bitgen simülasyon rol yapma oyunu. Dur. Şuna para veriyoruz mu? Master'ya vermiyoruz. Al motor. Geliştir gitsin. 2 devam. En iyisi. Her zaman için en iyisi hocam. Şimdi motor değil, gameplay biraz. Story o kadar iyi değil. Niye buraya şey yapamıyoruz? Neyse devam. G3 ve boy gösterecekmiş diye bakalım. Hocam bu kadar mı yani oyun? Bu mu lan? Ne yaptık lan biz az önce ya? G3 stand falan kuracakmışız. Market analizleri. Amcamların üstünü sürüklemedim çok düşük bir oyun oldu bu. Hocam biraz dizayn yüksek. Bok çıkarma. Romacıyım. Bok yapmayan lütfen efendim. Ben level 4 olmuşum. Hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey senin aklına hiçbir şey. Oo, yapma. Yapma hocam. Yapma hocam. Ay 6 güzeldir de 4 yapma be hocam. Bölümler çok kısa. Ah anam. Bölümler eğlenceli. Yani 4 olmadı şimdi ya. Yapma hocam ya. Üşüdüm mü? Yağmur yağdı bugün. Bahsetmem gereken konulardan bir tanesi arkadaşlar şey okula bir hafta uzatmak. Ha şey, he, anladım. Stand kuracağız ya. Nereye choose ediyoruz? Ha o kadar para var. Sonra nereden choose diyeceğiz? Bir dakika dur.
Strateji. Oo, bunlar büyük kontratlar. Hoşuma geldi. Publishing deal. Şirket kontratları bunlar. G3 için şimdi ne yapacağız? Babalara geldik yani. Ah be. Kaç hafta? Benim 2 istiyor. Çok be. Ha, onlar için oyun yapacağız. Everyone. Simülasyonda en iyi ne gider? Simülasyon. Simülasyon. Yarış var mı? Comedy, Games, Performance, Business, simülasyon. Olabilir. İş, life. Everyone hocam. Abi bunun bunda sıkıntı olursa yani yandık ya. Yandı gülüm keten helva. Çalışın lan şerefsize. Heh. Şimdi bu herif benden iyi. Teknoloji, gameplay, sağlık. Teknoloji, Dog Poker'cım sen buraya gel. Ben oraya alayım. Design'da sen de şuraya alacağım. Motor biraz güçlü, gameplay şu yeter. Bitti. Çok iyi geliyorduk ancak yapamadık. Lanet olsun, yapamadım adamım. Yeni ofise geçtik. Lanet olsun. Ah. Arkadaşlar çok uzun bölüm olmadı galiba ama ben bunu burada bitirmek istiyorum. Olmadı bu ya. Hastaneden geriye hastane diye bir oyun çıkarmış mesela. Oh. Abi bu hiç iyi olmadı. Üzdü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Video beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup videoda yorumlarda da fikirlerinizi belirtmeyi unutmayınız. İyi günler.